iki bin yirmi iki yılında Kırsal Kalkınma Uzman Eller Projesi'ne başvurdum. Projem olumlu yanıtlandı. otuz yedi küçükbaş hayvanla başladım. Şu an sürüm iki yüz elli civarında. Sürümü büyütüyorum. Yazın sağım yapıyoruz, peynirini satıyoruz. iki bin yirmi üç yılında evet çok etkilendik. Hem ahırlarımız hem evimiz yıkıldı. Hala da hayvanlarımız Tarım İl Müdürlüğü'nün verdiği çadırlarda kalıyor. Bizler konteynerde kalıyoruz. Sürüleri babam, bazen ben gidiyorum. Birlikte otlatıyoruz. İşte ahırımız yapılırsa, kendimize kalacak bir yerimiz olursa tabii ki daha güzel hayvanlar yetiştirebiliriz. Bakanlığımızın açmış olduğu desteklere başvursunlar. Bence bereketli topraklarımızın genç ellere ihtiyacı var. Bu yüzden çok güzel destekler olduğuna inanıyorum.
Ne?
Hadi kuzulara gidelim. Senin mi kuzular? Ay ne kadar güzelmiş kuzular.
Anne sokmuyormuş.
Hiç korkma.